Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir uygulamayla karşınızdayım. Bu uygulama sayesinde şu gördüğünüz navigasyon çubuklarına, navigasyon tuşlarına çeşitli animasyonlar ekleyebileceksiniz. Hemen hızlıca göstereyim. Şöyle dokundum. Gördüğünüz gibi bir animasyon geldi. Seçtiğiniz uygulamadan seçtiğiniz animasyonları burada görebiliyorsunuz. Çok güzel, çok çeşitli animasyonlar da var. Şöyle bir de yakından gösteriyorum. Gördüğünüz gibi biz Iron Man'i seçmiştik. Bu şekilde sevgili arkadaşlar uygulamamız budur. Ben bu uygulamayı kaldırıyorum, kuruyorum beraber. İnceliklerini anlatıyorum. Ondan sonra videoyu bitiriyorum. Hemen uygulamamı kaldırdım. En baştan beraber yükleyeceğiz. Uygulamamız budur arkadaşlar. Navigasyon bar animasyon, animation diye böyle bir uygulama. Şöyle ismini marketten arayarak indirebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına da linkini ekliyorum zaten. Çok kısa dört buçuk megabaytlık bir uygulama. Hemen de yüklenecek telefonumuza. Evet, yüklendi. Ben şuradan internetimi kapatayım. Herhangi bir şeye girmesin. Evet, bu uygulamayı yüklediğimiz zaman çeşitli izinler isteyecek bizden. Bu izinlerin hepsine e, izin vermemiz lazım. Yoksa kullanamayacağız. Şimdi buna verdik. Devam ediyorum. Şurada bir izin daha istiyor. Erişebilirlik kısmında indirme hizmetlerine giriyorum. Burada navigasyon var. Uygulamamızı buluyorum ve açıyorum. Xiaomi işte uyarıyor beni. Buradan ben iznimi veriyorum. Evet, iznimi verdim. Şuradaki aşağıdakini seçmenize gerek yok. Seçerseniz şöyle bir işaret çıkıyor. Göz yoruyor. Onu seçmedim ben. Kapatıyorum. Çıkıyorum buradan. Devam ediyorum arkadaşlar. Buradan bir izin daha istiyor. Diğer uygulamaların üzerinde çalışabilmesi için. Buradan da yine izin veriyoruz buna. Devam ediyorum ve bitti. Evet, uygulamamız bu kadar sevgili arkadaşlar. Üstte şuradaki tuşu görüyorsunuz. Bunu açacağız. Açtım ben. Tabii ki internet istiyor. İnternetimi açtım. Evet, burada üstten açabilirsin diyor. Biraz tanıtım. Burada gördüğünüz gibi bakın futbolla ilgili çeşitli animasyonlar var. Buradan kısa bir şekilde ön izlemesini de görebiliyorsunuz. Şöyle gayet hoş, güzel animasyonlar. Bence çok güzel yapmışlar. Şuradan yine değişik şekiller var. Gördüğünüz gibi bu şekilleri de kullanabilirsiniz. Burada Torque diyor, Infinity War diyor, işte Sevgililer Günü diyor. Çok fazla seçenek mevcut. Siz kendi beğeninize göre buradan seçersiniz. Ben şuradan The League. Bu neydi? Burada D C kahramanları vardı. Buradan kimi seçelim? Tabii ki de Batman'i seçelim. Yok, Flash'ı beğendim. Flash'ı seçelim. Evet. Şimdi çıkıyoruz buradan. Çıkmadan önce arkadaşlar e, bu uygulamayı son uygulamalar kısmında şöyle basıyoruz. Kilitlememiz lazım. Bu kilit ben daha önce kilitlemiştim. Şöyle kilitlememiz gerekiyor. Neden? Arka planda kapattığımızda kapanmaması için. Bakın, eğer bu işlemi yapmazsanız bu uygulama her defasında arka planda şu son uygulamaları kapattığınızda kapanacaktır. Bir daha girip açmanız gerekecek. O yüzden kilitlemeniz lazım son uygulamalar kısmında. Böyle bence gayet hoş, çok güzel animasyon uygulamış olduk. Geri tuşunda çalışmıyor ama ana ekran ve son uygulamalar kısmında şöyle animasyonumuz da çalışıyor. Uygulamamız buydu arkadaşlar. Bunu deaktif etmek için, yani bunu iptal etmek için de yapacağınız şey, bunu söylüyorum. Bazıları yorum yazıyor. Bunu nasıl e, kaldırabilirim? Nasıl eskiye dönebilirim? Aslında çok basit şeyler. Bunları çok da anlatmak istemiyorum ama ciddi anlamda yorum geliyor aşağı. O yüzden anlatıyorum. Uygulamayı kaldırdığınız zaman bu animasyon da bitiyor. Yahut uygulamaya girdiğinizde şuraya bastığınızda kapanıyor arkadaşlar. Olay bu. Başka da bir şey değil. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Siz de düşünüyorsanız aşağıdaki beğen butonuna basabilirsiniz. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.